Merhabalar, ben Doktor Fizyoterapist Selen Subaşı ve bu videonun konusu bruksizm yani diş sıkma ve bunun ortadan kaldırılması. Bu videoda yaşayacağınız bir farkındalıkla ve videonun sonunda sizler için paylaştığım pratiği düzenli yaptığınız takdirde diş sıkma sorunu gayet kolaylıkla ortadan kalkabilir. Kaslarımız hiçbir zaman uykuda dahi olsak baygınlıktaki gibi bütün liflerini, bütün parçalarını serbest bırakmaz. Yani merkezi sinir sistemi kaslarımıza uyarı gönderir. İstirahat halinde dahi olsan, uykuda dahi olsan şu kadar lifini kas. Mesela diyelim ki maseter yani çene kasım benim bu diş sıkmama sebep olan kas. Maseter kasına yüz tane lifi olsun. Normalde istirahat halinde maseter kasımın üç lifi kasılı olması gerekirken ben diş sıkma problemi yaşadığımda yirmi otuz lifi kasılı. Neden? Çünkü burada merkezi sinir sisteminin bir arayışı var. Duyuları ve merkezi sinir sisteminin çalışma prensiplerini anlattığım videoları aşağıya ekleyeceğim. Öncesinde o videoları izleyerek buraya gelirseniz çok daha iyi oturacak bir şeyler. Bizim merkezi sinir sistemimizin sempatik ve parasempatik olmak üzere iki hali var. Sempatik sinir sistemi savaş ve kaç demek. Yani bir şeylerle ya savaşıyorum ya onlardan kaçıyorum. Ben tetikteyim, kaslarım çok kasılı, sinir sistemimin regüle olmaya yani düzenlenmeye, sakinleşmeye ihtiyacı var demek. İşte sinir sistemimiz sempatik aktivasyonun içinde takılı kaldığında, yani savaş kaçın içinde takılı kaldığında, gece yatağa yattım, artık parasempatiğe geçmem lazım. Yani dinlen ve sindir evresine geçmem lazım. Ama benim hala sinir sistemim sempatik aktivasyonun içinde takılı kalmış. Yataktayım ama ben hala bir şeylerle savaşıyorum ya da onlardan kaçmaya çalışıyorum. Ne olacak peki? Sinir sistemi kendini nasıl düzenleyecek? Bazı duyular var bize iyi gelen. Bunlardan bir tanesi basınç duyusu. Sinir sistemini düzenleyen duyulardan bir tanesidir basınç. Ne yapacak sinir sistemi? Kendini güvende hissetmek için, o savaş kaç halinin içinden çıkmak için bir duyu yaratacak. Bunu da yattığı yerden veya oturduğu yerden nasıl yapacak? Çene kaslarını sıkıp oradan aldığı basınç duyusuyla yapacak. Bacağımızı sallamak, tırnaklarımızın köşesini yemek, bazı tekrarlayan hareketlerimiz, diş sıkma, bunların hepsi aynı yerden gelir. Yani sinir sistemi kendini düzenlemeye çalışır. Çünkü bedenimizi kapalı bir kutu gibi düşünün. Dışarıyı görmüyor. Yani o an gerçekten ben doğada bir aslandan mı kaçıyorum? Yoksa ben bir düşünceyi kafama mı taktım?
Veya beni korkutacak bir olasılığın üzerine mi düşünüyorum? Bunun ayrımını yapmadan sinir sistemi bedeni teyakkuz haline geçiriyor. İşte onu alıp rahatlatmadığımız sürece, onu alıp gevşetmediğimiz sürece, onu alıp bak güvendesin şu an, hiçbir şey yapmaya gerek yok demediğimiz sürece diş sıkma bitmeyecek. İstediğiniz kadar botoks yaptırın. Sinir sisteminin bir güven arayışı var ve bazı duyulara ihtiyacı var. Bu duyuları eğer biz maseter kasımıza botoks yaptırıp o kasın kasılmasını azaltsak, o kası gevşetsek dahi sinir sistemi bunu başka bir kastan, başka bir hareketle muhakkak bu duyuyu alacak. O yüzden bu botoks tarzı uygulamalar tabii ki yapılabilir ama bunlar olayın kökenini çözmek yerine sonucu ortadan kaldırmaya çalışmak. Sonucu tekrar tekrar ortadan kaldırmaya çalışabiliriz ama ya da daha kolay bir yöntem seçeriz. Olayın kökenini ortadan kaldırırız ve sonuç zaten kendiliğinden değişir. İşte yapacağımız egzersiz, birazdan yapacağımız pratik bir gevşeme egzersizi. Özellikle bu çalışmayı uykudan önce yapmanızı öneriyorum. Uykudan önce gevşemiş bir beden, düzenli, rahatlamış bir sinir sistemi iyileşecek, güvende olduğunu hissedecek ve gün içinde de yavaş yavaş bu duyuya, gün içinde ya da gece bu basınç duyusuna olan ihtiyaç ortadan kalkacak. Yani bizim yapacağımız şey sinir sistemini düzenlemek olacak. Bunu birçok farklı şekilde yapabiliriz. Sinir sistemimizi düzenleyebiliriz. Bununla ilgili de çok detaylı videolar paylaşacağım. Egzersiz videoları paylaşacağım sizlerle. Bugün kolay bir yöntem deneyeceğiz. Bunun için uzanır bir halde olmanızı isteyeceğim. O yüzden gece yatağa yatmadan önce şöyle bir kendinize rahat bir ortam organize edip birazdan yapacağımız nefes ve gevşeme pratiğini yaparsanız ve bunu dediğim gibi en az yirmi gün yapmanızı öneriyorum. Büyük bir değişim göreceksiniz. Peki siz diş sıkma problemi yaşıyor musunuz? Eğer yaşıyorsanız ve bununla ilgili bir şeyler paylaşmak isterseniz yorumlar kısmında buluşabiliriz. Yavaş yavaş şimdi pratiğe geçiyoruz. Hadi sırt üstü uzan.
Artık dışarıdan aldığın duyuları olabildiğince azalt. Işık, ses, bu tarz duyuları azalt. Yatağına iyice yerleş. Çarşafın vücudunda yarattığı, yatağın dokusunun vücudunda yarattığı etkiyi hissetmeye başla. Şöyle belki biraz vücudunda, yatağın içinde hareket ederek vücudun ve yatağın iyice birleşmesine izin ver. Boynunu, başını rahat bir pozisyona al. Ve şimdi derin, uzun nefesler almaya başlayacağız. Ben nefesini yönlendiriyor olacağım. Gözlerini kapat. Yatağında vücut ağırlığınla iyice derinleş. Dudaklarını hafif büzüp nefesini vermeni isteyeceğim. Nefesini burnundan alıp dudaklarını büzüp vereceksin. Şimdi içindeki bütün havayı iyice boşalt ve derin bir nefes almaya başla. O nefesi tut. Ve şimdi dudaklarının arasından nefesi boşalt. Nefesi boşaltırken şu an normal nefesine dönebilirsin. Nefesi boşaltırken vücudunun ağırlaştığını, gevşediğini, rahatladığını hissetmeye de izin ver. Bir gevşeme çalışması yapıyoruz. Kaslarımızı olabildiğince serbestlemeye gayret edeceğiz. Tekrardan içindeki bütün havayı boşalt. Şimdi içine derin bir nefes doldur ve nefesini tut. Ve dudaklarının arasından havayı boşalt.
Bir kez daha derin bir nefes al. Tut nefesini. Ve nefesini yavaş yavaş tekrar boşaltırken vücudun iyice derinleşsin. Dikkatini ayak parmaklarına doğru getir. Ayak parmaklarım gevşe. Ayakların iyice serbestleşsin, ayağının en derin kaslarına kadar. Yavaş yavaş dikkatini bacağına doğru getir. Uyluğunun altına. Bacak kaslarını da şöyle bir bırak. Uyluğuna geldik. Uyluk kaslarım gevşe ve rahatla. Şimdi dikkatim pelvisimde, leğen kemiğimde, pelvik kaslarım, kalça kaslarım. Sizi serbest bırakıyorum şu an. Ve şimdi karnına doğru çıkıyoruz. Karnının etrafındaki, belindeki kaslar iyice gevşesin. Onlara gevşeme komutunu gönder. Yavaş yavaş göğsüne doğru gel. Göğsünü çevreleyen, göğüs kafesini çevreleyen kaslar. Onları sanki zihninden bir ileti gönderiyorsun. Bir yolakla bir haber gidiyor. Ve o haber gevşemeleri emri, serbestleşmeleri emri. Ve şimdi dikkatini omuz başlarına, Omuzlarına getir. Boynun ve omuzların arasındaki kaslar, kürek kemiğinin etrafındaki kaslar, sırt kasların, gün içinde en çok belki yorulan kaslar bunlar. Onları da bir gevşet, rahatlat. Yavaş yavaş kollarına doğru iniyoruz. Kollarım, el bileklerim, el parmaklarım gevşeyin ve yumuşayın. Şöyle bir dikkatini boynundan aşağı tüm vücuduna getir ve onlara bir ileti gönder gevşemelerine dair tüm vücuduna. Artık sen vücudunu fark ettin ve ona yön verebilir bir yerdesin. Vücut kaslarını yumuşat, gevşet, bırak, serbestleştir. Arada küçücük kasılı kalmış bir kas varsa ona da söyle, gevşesin. Yüzünü biraz yumuşat. Derin, uzun nefeslerin devam etsin. Boynun, boyun kasların, ensen, kulakların gevşesin. Kafa derin, alnın, gözlerin, göz kapakların, alnının ortası, yüz kasların, yanakların gevşesin, yanaklarının içi, çenenden kulaklarına kadar giden hat iyice gevşesin. Öyle bir bırak ki sanki çeneni bir daha geri toplayamayacaksın. Öyle bir serbestleştir. Bırak dişlerinin arası da hafif açılsın. Dilin damağından ayrılsın.
Serbestleştir, rahatlat. Şimdi sanki dışarıdan bedenine böyle istediğin gibi bir etki, sihirli değnekle bir etki yapabiliyormuş gibi dışarıdan bütün bedenine bak. Belki kaşların, belki çene eklemin, belki yanakların kasılı kalan bir yer vardır. Orayı da gevşet, serbestleştir, rahatlat. Uzun, derin solunumlar yapalım. Nefesin derin derin içeri, derin derin dışarıya doğru aksın. Bu gevşeme bedenine, sinir sistemine güvende olduğun hali hatırlatsın, rahatlasın bedenin. Kasların kasılı kalmaya, bir şey için hazırlık yapmaya çalışmasın. Kendini öylece bıraksın. Vücut ağırlığın çok fazlaymış gibi hisset. Ve bu gevşemiş hali kendine öğret. Gün içinde bazen otururken, bazen ayakta bile fazladan kasılı kaslarını bu yöntemle gevşetip rahatlatabilirsin. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Çokça sevgiler.